Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bir Fezâil-i Âmâl programında daha beraberiz elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinden, ashab-ı kiramın bir takım uygulamalarından, onun dışında tabi'in, tebe-i tabi'in ve onun dışında gelen salih kimselerin, Allah dostlarının bir takım fiiliyatları ve uygulamaları üzere hasbihal etmiş oluyoruz. Hakikaten zamanları değerlendirme bağlamında ibadetle, taatle, Allahü Teala'nın razı olacağı şekilde. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki kulum, yani hadisi kutsi oluyor bunlar. Manen Allahü Teala'ya ait, lafzen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ait. Efendimiz Aleyhisselam'ın ağzından Allahü Teala buyuruyor ki kullarım bana bir takım nafile ibadetlerle yakınlık kazanabilir. Hakikaten bu bağlamda önemlidir. İnşallah bugünkü programımızda da yine Efendimiz Aleyhisselam'ın çok sıkça yaptığı, ashab-ı kiramına tavsiye etmiş olduğu bir amelden, hatta birkaç amelden bahsetmiş olacağız. Bunlardan en önemlisi evvabin namazı. Efendi Hazretlerimizin de özellikle ömrü boyunca her zaman yapmaya adet edindiği ve yaptığı amellerden birisidir evvabin namazı. Evvabin, Allahü Teala'ya ziyade yönelen anlamına geliyor. Akşam ve yatsı arası kılınıyor. Aslında bir takım rivayetlere baktığınızda kuşluk vakti kılınması gibi bir rivayet de söz konusudur ama genel ulemanın kabul gördüğü görüşe göre akşam ve yatsı arasında kılınan namazdır. Akşam yatsı arası hakikaten çok bereketli ve kıymetli bir vakittir. Bazı hadis-i şeriflerde zikrolunmuş olduğuna göre akşam namazının farzının önce kılınması ve biraz daha diğer namazlara nazaran süratle kılınmasının sebebi kıyametin akşam vakti kopacağına delalet ediyor. Yani bir takım rivayetler var ki kıyamet akşam vaktinde kopacak. Bu sebeple farzı önce kılınıyor, biraz daha süratle kılınıyor gibi rivayetler söz konusudur. İşte akşam ve yatsı arasının hakikaten fazileti, kıymeti, o zaman da yapılacak duaların makbuliyeti, insanların birçoğu gafil olabiliyor akşam yatsı arasında. Çünkü artık günün sonlarına yaklaşmış. Dolayısıyla yapılacak dünyevi bir takım işleri hemence oraya sıkıştırarak daha çok dünyaya yönelmeleri tabiri caizse ahiret kapısını biraz daha boş bırakmalarına vesile olabiliyor. İşte bu sebeple akşam yatsı arası hususi yapılacak bir takım ibadetler vardır. Bunların en önemlisi evvabin namazı. Bir diğeri Vaka suresi okumaktır. Tabiinin ve tebe-i tabiinin özellikle, hatta ashab-ı kiramın birçoğunun özellikle fakirlik sıkıntısı çeken, maddiyat zorluğu çeken kimler varsa Vaka suresini okumakla beraber bu halden kurtulmasını tavsiye ettiği birçok kitaplarda ve eserlerde matbu haldedir. Aynı şekilde bir takım mezhep imamlarımızdan bir takım zatlara sorulduğu zaman çocuklarınızın iaşesinin endişesini giderebilmek için neler yaptınız, onlara neler bırakacaksınız denildiğinde biz onlara Vaka suresini ezberlettik demeleri hakikaten bu bağlamda önemine işaret ediyor. İşte akşam yatsı arası Vaka suresinin okunmasının fazileti bu kadar kıymetlidir.
Bir de evvabin namazı vardır. Allahü Teala'ya ziyade yönelenler anlamına geliyor. Bu konuda hadis-i şerifler vardır. Ebu Hureyre radıyallahu rivayeten Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar. Men salla ba'del mağribi sitte rekatin. Hadis-i şerif bu şekilde devam ediyor. Her kim akşam namazından sonra 6 rekat kılarsa. Burada bir takım farklı rivayetler mevzu bahis olabiliyor. Akşam namazı malumunuz bu rivayetlerde farz baz alınarak zikredilmiş oluyor. Farz 3 rekat kılındıktan sonra sünneti buna dahil edilir mi edilmez mi noktasında bir takım ulema akşam namazının iki sünneti de evvabinden sayılabilir, bu sevaba nail olunur şeklinde rivayetleri vardır. Fakat sünnetten sonra 6 rekat kılan genel ulemanın ve genel salih kimselerin, sülahanın sünnetindendir. Hakikaten bu bağlamda çok önemli. Akşam namazı kılındıktan sonra 6 rekat kılınırsa Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bu hadis-i şerifinde 12 senelik ibadet sevabı yazılır. Şimdi bir takım rivayetlere baktığınızda veya bir takım kimseleri dinlediğinizde bu tip sevaplar, bu tip faideler çok abartı bulunabiliyor. İşte 12 yıllık sevap, şu kadar bin yıllık hasene, işte deniz köpüğü kadar günahın silinmesi. Halbuki bunlar Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine verilmiş hususiyetlerdendir. Bahsedilir. Kadir Gecesi'nin verilme sebeplerinden bahsedilir. Nedir? Ashab-ı kiram aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki ya bizden önceki ümmetlerde 1000 yıl ömür yaşayan insanlar var. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yapmıştı. Daha ömrü var buna ziyade. Onun dışında bazı rivayetlere göre Şuayb Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'la tanıştığında 2500 küsür yaşındaydı. Hakikaten çok ilginçtir. Dolayısıyla bu rivayetler cem olunduğu zaman ashab-ı kiram aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki bizden önceki ümmetlerde, daha evvelki peygamberlerin ümmetlerinde bir takım kimseler vardı ki yapmış oldukları amelleri biz nasıl geçebileceğiz? Şemun isminde bir adamdan bahsedilir. 1000 tane evlat nasip ediyor Allahü Teala ve 1000 evladı Allah yolunda şehit oluyor. Yani hepsini Allah yolunda cihada yolluyor. Hepsi şehit oluyor. Onun dışında kendisi de cihata katılıyor ve kendisi de şehit oluyor. Ashab-ı kiram diyorlar ki ya biz bunun sevabını nasıl erebileceğiz? Böyle bir imkan bize bahşedilmedi ki. Dolayısıyla Kadir Suresi nazil olduktan sonra da kendilerine buyruluyor ki işte Leyletül Kadri hayrun min elfi şehri. Bir Kadir Gecesini ihyanız 1000 aydan, kendisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Tabi bunu bir de ömrü boyunca geçirmiş olduğu Kadir Gecelerini ihyaya çarptığınız zaman ciddi bir müddet ortaya çıkmış oluyor. İşte Allahü Teala'nın bu ümmete verdiği hususiyetlerdendir bunlar. Burada da yapmış olduğunuz bir fiiliyat, evvabin namazını kılmakla beraber 12 senelik nafile ibadet sevabı alıyorsunuz. Bu hakikaten çok önemlidir. Mutlaka kaçırılmaması gereken, yapılması tavsiye edilen amellerdendir. Dediğimiz gibi Vaka suresini okumak, evvabin namazını kılmak, peki akşam yatsı arasını daha nasıl değerlendirebiliriz? Bir de hıfzı iman namazı vardır. Hakikaten çok önemli ve çok güzel ve bereketli bir namazdır. Yine akşamdan sonra kılınması, yatsıdan sonra kılınması rivayetleri de vardır. Bu iki vakitte de kılınabiliyor.
Hıfz-ı iman namazı iki rekatlık bir namazdır. Her rekatta Nas Felak ve Nas Felak okunur. Yani niyet ettik hıfz-ı iman namazına veya nafile namazı diye niyet de edebilirsiniz. Duası önemlidir. Sonunda zikredilen bir dua vardır kısa. O önemlidir. Niyet ettim Allah rızası için nafile namazı diye niyet ettikten sonra ilk rekatında Fatiha'dan sonra Felak suresi ve Nas suresi okunur. Sonra sırasıyla rükûlar, secdeler yapıldıktan sonra ikinci rekatta yine Fatiha'dan sonra tekrar Felak ve Nas sureleri okumak suretiyle namaz normal bir iki rekat gibi tamamlanmış olur. İşte bunu yaptıktan sonra kısa bir duası vardır. Bunu Türkçe'de yapabilirsiniz. Ya Rabbi şu kılmış olduğum rekatlar hürmetine, şu iki rekatçık hürmetine imanımı muhafaza etmeni, dünyada ve ahirette imanımı muhafaza etmemi senden talep ediyorum, rica ediyorum diye dua edilebilir. Bunun tabi Allahümme inni estevdi'u dini ve imani fahfezha aleyhe fi hayati. Ya Rabbi imanımı, dinimi ve imanımı sana muhafaza etmen için emanet ediyorum. Onu benim için dünyada hayatım boyunca muhafaza et şeklinde yapılmış oluyor, kılınmış oluyor. Hakikaten bu bağlamda da çok önemli zikirlerdir. Akşam yatsı arasını değerlendirmek çok kıymetlidir. Buna mutlaka tavsiye ediyoruz. Tabii kısaca bahsetmek istediğim bir amel daha vardır ki, malumunuz kabir nur namazı diye bir namaz vardır. Bunu birçok kimse isminden mütevellit bir takıntı meselesi haline getirmişlerdir. İşte efendim hiçbir rivayette kabir nur ismiyle geçmiyor. Yani bu ismi koymak uygun değildir vesaire gibi. Fakat hadis-i şerifi incelediğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselam yatsı namazını kıldıktan sonra peşine oturduğu yerde son olarak kılmış olduğu namazdır bu. Yatmadan evvel son olarak kılmış olduğu namazda oturduğu yerde iki rekat namaz kılardı. Ve hiç konuşmadan Efendimiz Aleyhisselam istirahate çekilirlerdi, istirahat buyururlardı buyuruyor. Ve bu namazın fazileti olarak her kim bu namazı kılarsa Allahü Teala onun kabrini nur eder. İfadede geçen ifade budur yani. Hadis-i şeriflerde geçen ifade budur. Dolayısıyla bizim ecdadımızın inceliği sebebiyle bu sevap da buna hepten kaynasın, unutulmasın, sevabı kıymeti unutulmasın diye bu namaza bir isim verilmiş gibi olmuştur. Halbuki nafile namaz diye niyet edilebilir. Gerçi kabir nur namazı diye niyet edilmesinde de herhangi bir sakınca yoktur ama bunu kılmanın bir fazileti de daha vardır ki olur ya insanlık hali gün içerisindeki meşguliyetleri sebebiyle bir takım şeylerden geri kalabilir, yorgun düşebilir, saati duyamayabilir, teheccüd namazını kaçırma gibi bir duruma girişebilir. Rivayetlerde buyuruyor ki her kim şu iki rekatçığı kılarsa, oturduğu yerde, oturur vaziyette kılmış olduğu şu iki rekat kabir nur namazını kılarsa, olur da gece namazına kalkamazsa Allahü Teala kalkmışlardan sayar ve yazılır buyuruyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. İki rekat teheccüd yerine geçiyor yani. Teheccüdün faziletini zaten daha evvel sizlerle hasbihal etmiştik. Hakikaten kaçırılmaması gereken çok kıymetli amellerdendir. Bunları mutlaka yapmaya teşvik ediyoruz. Tabii bir takım rivayetler var. Bunlarla alakalı ciddi hadis-i şerifler var. Bunların tahriçleri de yapılabilir. Bunların araştırmaları her türlü üzerine gidilme bağlamında sıhhat şartları vesaire araştırılabilir. Fakat Yapılan amellerde baktığınız zaman özellikle Usulü Fıkıh'ta Molla Hüsrev'in yazmış olduğu kitapta bir takım ifadeler söz konusudur ki yapılan ibadete bakıldığında şeriatı garra-i Muhammediye, yani şeriata aykırı bir şey söz konusu değilse fazileti umulur ve yapılır. Ahad haberle de amel edilir buyuruyor. Bu bağlamda hakikaten her biri bizim için önemlidir. Her bir ibadet, her bir amel Allahü Teala'ya daha da kurbiyet kazanmamızı, daha da yakın olmamızı sağlayabilecek amellerdir. Bu bağlamda herkesi teşvik ediyorum. İnşallah bir sonraki Fezâil-i Âmâl programında daha görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
ismailağa.net. Yolumuz sohbet.